Dış müdahale olabilir.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Aracı gözlem altında tutayım mı, bölgeye gözleme döneyim mi?
Operatör konuşuyor. Şef Selman ve Lawrence hazır durumda mısınız?
Olumlu.
Anlaşıldı. Biz bölgenin arka tarafından, siz de ön tarafından cover alarak gerekirse bizim iyice girmemizi bekleyin. Giriş sağlayacağız.
Anlaşıldı. Merdivenden üst kata değil mi? Doğru anladım.
Biz doğrudan üst kata çıkış sağlayacağız. Bir yol bulduk. Balkon tarafından giriş yapacağız arka taraftan.
Anlaşıldı. Hala üstündeki balkondalar.
51 konuşuyor.
Giriş sağlıyoruz.
Sağınızdaki yoldan
Sağ.
Giriş sağlıyor.
Dikkatli Jimenez.
Tam solunuz dolu. Tam solunuz. Arkanızdan sıkıyorlar.
Sağladık.
Olumlu görüş sağladık.
İçeride bir kişi daha bulduk.
Kod 0, kod
Rehini galiba.
Çık.
Tamam.
Tam görüş sağlamayın.
Kod 0.
Kafasını çıkartacak şimdi.
Merdivenlerin orada birileri var.
Jimenez görüş sağladın mı? İki kişiler Jimenez.
Görüş sağladım.
Kafalarını çıkarıyorlar belirli aralıklarla. Jimenez koruma ateşi yap. İlerleyeceğim. İlerledim. Tekrar cover'a geçtim.
Shotfire kimden geliyor?
Bizden hala önümüzde bir kişi var.
Operatör konuşuyor. Çatışmaya devam ediyoruz kişilerle.
Görüşümde iki kişi. Görüşümde iki kişi var. Biri beyaz maskeli.
Hala sıkıyor. Dikkat edin.
Ama geriye dön.
Araç ve hala bölgede sabit bekliyor.
Kişi orada.
Bir kişi cover'ından çıktı, geriye doğru yürüdü. Bilginiz olsun. Nereye gittiğini göremedik.
Anlaşıldı, ben şu anda bölgedeyim.
Hala orada, hala orada.
Jimenez çıktığı anda
Aynı anda çıkmayın.
İki ateşi aldı.
Aynı anda çıkarsanız birbirinizi vurursunuz.
hedefi hiç bozma. Soldan sıkması lazım Jimenez'in. Heh, şu an iyiyiz.
Soldan sıkıyorum.
Çıktığı anda Jimenez.
Tamam.
Arkanız bende.
Bir tane daha düştü.
Kişi etkisiz hale getirildi. Bir kişi daha olabilir. Dikkatli olun.